Bugün daha önce hiç çekilmemiş bir içerikle daha karşınızdayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahi tallahi sümet yameli. Bismillahirrahmanirrahim. Her yer böyle gözüküyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte daha önce hiç çekilmemiş bir içerikle daha karşınızdayım. Uzun zamandır çok istediğim ve bunun üzerine çok kafa yorduğum bir içerik, şu anda çekeceğim bir içerik. Terk edilmiş evde tek başıma bir gece geçireceğim arkadaşlar. Herkes aslında bakıldığında hiç tek giden olmadı. Kameramanla giden oldu, ya arkadaşıyla giden oldu, ya herhangi bir şey. Ama tek başına gidip ve aynı zamanda orada yatıya kalan olmadı. Ve dedim ki Melih Yıldırım bunu yapar. Videoya geçmeden aslında size bunu da söylemek istiyorum. Eğer yapamazsam, çok korkarsam, çünkü çok normal arkadaşlar. Terk edilmiş bir yerde tek başıma olmak ve bulunmaktan çok korkuyorum. Şimdiden kusura bakmayın ama ne kadar durmaya çalışırsam benim için o kadar iyi ama ben duracağıma inanıyorum. Ama tabii şu an evde bunu söylüyorum ama oraya gidince iş çok değişiyor. Çünkü oranın atmosferi ve oranın ruhu çok bambaşka bir yer. Çok bambaşka bir his. <sighs> Şimdiden böyle bir gerginlik omuzlarıma yüklendi. Hazırsanız videoya geçelim ve hazırlık yapalım. Çünkü orada yatıya kalacağız. Orada yatıya kalacağımız için yastık ve örtü almam lazım ve altıma serebileceğim bir şeyler olsa yeterli benim için. Çünkü zemine yatmak istemiyorum. Bir de üşütmek istemiyorum daha doğrusu. Çünkü havada birazcık soğuk. Gideyim yastıklarımı indireyim. Buna sığmayacak. Bu buna sığmıyor arkadaşlar. Mecbur gri bavulumu almak zorundayım. Çok küçük kaldı. Baban gidiyor. Siz çok mutlusunuz. Yastığımı da böyle koysam yeterli. Arkadaşlar şimdi evden çıkacağım. Evdeki işim bitti. Dışarıdan yemeklik bir şey almam lazım. Ve hatta yanıma tüp alacağım. Ve orada yemek yapmaya çalışacağım. Yemekte <laughs> noodle en kolayı olur diye noodle alayım diyorum. Bence en mantıklısı da o. Beni oraya Serkan götürecek ve Serkan eve geri dönecek bu arada. Gideceğimiz yer biraz uzak. O yüzden çok gerginim ya. Of. Tüpümü hazırladım. Bunun içine tabak ve bir şeyler koydum arkadaşlar noodle yapacağım için orada. Çünkü karnım çok acıktı şimdiden. Yastığım ve yatağım da burada. Mini, özleyin beni. Hiç umurunuzda değil lan hiçbir şey. Babanız gidiyor. Sizin hiçbir şey umurunuzda değil. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü hiç çekilmeyen bir içerik çekiyorum ve bence bu çok büyük bir cesaret isteyen bir şey şu anda. Hadi hayırlısı. Şimdi benzinliğe geldim. Evde de dediğim gibi birkaç eksiğimi alacağım. İnşallah noodle bulurum. Noodle bulamazsam çok üzülürüm. Karnım gerçekten çok aç ve beni tatlılar doyurmuyor beni. Daha çok tatlı şey beni acıktırır. İnşallah noodle bulurum buradan. <laughs> Bulamazsam açım. Su almam lazım kesinlikle. Arkadaşlar maalesef ki burada bulamadım noodle. Ama çiğ köfte aldım burada. <laughs> Belki onunla biraz karnım doyar. Bir de su aldım. Noodle bulabileceğim bir yer arayacağım. Ve ondan sonra eve gidiyoruz. Yani terk edilmiş eve. Keşke kendi evim olsa. Şimdi tekele geldim. Umarım tekelde bulurum. Cips de almayı düşünüyorum kendime.
Bu iyidir ya, bunu alacağım. Teşekkür ederim. Noodle var mı?
Var. Hemen dümdüz gittiğiniz.
Evet buldum. Noodle buldum. İki tane alsam yeterlidir. <laughs> İzliyor mu beni?
Ya tanıdık Reels falan önüme çıkmıştın galiba.
Reels'ta mı? Sen beni direkt bırakıp gidecek mi?
Uykum var.
Uykun mu var? Hayır, uyumaman lazım senin. Allah korusun.
Tamam ya.
Sakın uyuma. Ben arabada yok. Altımda nasıl geleceğim?
Oğlum sence uyur muyum? Manyak mısın sen?
Lütfen uyuma. Sabaha kadar uyumayacağız bugün. Ben orada sabahlayacağım arkadaşlar. Gerçekten uyuyacağım orada ben. Ben orada uyuyacağım ama. <laughs> İnşallah uyurum gerçi. Sana güveniyorum. Uyumazsın.
Uyumam zaten, manyak mısın sen dışarıdayken?
İnşallah. Arkadaşlar geldim. Şimdi elimde eşyalar var. Çok iyi çekemiyorum. Şöyle yerleşeyim. Kamerayı açacağım. Evet arkadaşlar, benim bütün eşyalarım şu anda burada. Serkan da şimdi gidiyor. Serkan çok korkuyorum. Ne olur gitme.
Tamam,
<laughs> Şaka yapıyor. Oğlum şakanın sırası mı? Ben tek başıma kalacağım. Ne olur yapma.
Bir şey olursa ara beni.
Tamam hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Telefonlarımı direkt aç bak. En ufacık bir şeyde gel aç.
Normalde sessizde kullanıyorum. Açtım bak şimdi.
Aç, uyuma, tamam mı? Gidin Sıla'la oturun, ne yapıyorsunuz yapın, uyumayın sakın. Arkadaşlar Serkan tam gitsin de bir. Birazdan beraber gezeriz burayı ama şu anda burası çok böyle molozlar bir şeyler var. Biz daha önce Sıla'yla bu eve gelmiştik bu arada. Daha önce geldiğimiz için evi biliyorum ama tek başıma gelmek gerçekten çok korkunç. Şu kamerayı şöyle uzağa mı yerleştirsem, nereye yerleştirsem? Evet. Şu anlık burası daha iyi gibi geliyor bana. Bir ses duydum gibi geldi. Şimdi arkadaşlar yastığımı yere koymadan şunun üstüne alayım. Siz de beni görmeniz için şu ışığı da şöyle koyuyorum. Serkan gitmeseydi çok iyi olurdu ya aslında. Keşke kapıda bekleseydi beni. Mesela şu anda tek korkum ne biliyor musunuz arkadaşlar? Köpekler yani insandan korkmam asla ama köpekler beni çok korkutuyor. Şuraya böyle bence yatarım gibi ya. Oha çok iyi oldu lan. En azından bir temiz. Şunu da şöyle koyayım. Şu böyle yanımda kalsın. Korusun beni bir şeylerden. Neylerden koruyacaksa. Kötü şeylerden korusun işte. Arkadaşlar yatağım tanıştırayım. Güzel oldu ya. Bir test etmek istiyorum ama çıtır çıtır sesler geliyor arkadan. Duydunuz mu? Dur bakayım. Oha dur, ışığı da alayım yanıma. Sizle beraber 5 dakika dışarı bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle odalar bölük bölük. Dışarı çıkacağım bakayım Serkan gitmiş mi? Arkadaşlar gerçekten ben buradan şu şekilde gözüküyorum. Eşyalarım orada. Şöyle etrafta kim bulan oldu lan? Etraf böyle. Zaten siz bu evi biliyorsunuz. Ben size bu evi çekmiştim. Sıla ile beraber geldik. O yüzden alışığım biraz. Ama ister istemez şu anda tek olmam beni aşırı gerdi. Şu ışığı şöyle koyayım. Şimdi diyorum ki ben yemek yapalım. Karnım acıktı. Tüp getirdim. Noodle yapalım bence beraber. <coughs> Arkadaşlar Tüp yok. Serkan'la beraber tüp gitti. Serkan'ı aramam lazım. Ben nasıl unuturum tüpü ya? Çıldıracağım şu anda. Serkan'la beraber gitti tüp. Alo.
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 Efendim ne oldu, bir şey mi oldu, geleyim mi?
Tüpü unuttum tüpü. Bir şey olmadı. Çok mu uzaklaştım?
Ha, tamam 5 dakikaya oradayım. 5-6 dakikaya oradayım bilemedim.
6 dakika mı?
Aha.
Tamam bekliyorum.
Tamam hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar oturmaktan başka yapacak hiçbir şeyim yok şu anda. Mecbur bekleyeceğim. Sıla'yı da aramak istiyorum. Birazcık moral olsun bana. Sevgilime yatağımı göstereyim de üzülsün biraz. Saat de 1 olmuş. İnşallah uyumamıştır.
Ne yapıyor?
Sevgilin yalnız başına.
Aa, kıyamam.
Sana yatağımı göstereyim mi?
Geçer.
Dur bekle. Geldik ya buraya daha önce. O eve geldim. Bak yatağıma.
Ya kıyamam.
Çok korkuyorum Sıla.
Gerçekten korkuyor musun?
Çok korkuyorum tabii ki de. Bir de Serkan tüpü unutmuş.
Ay kıyamam ya.
Kendime noodle yapacağım. Bir de
Oralarda ne yapıyorsun sen?
Sıla keşke seninle beraber de kalsak.
Olur kalır.
Tamam. Seni seviyorum.
Ben seni seviyorum. Ay aşkım çok korkunç ya. Eve dön.
Sabah döneceğim artık.
Hayır şimdi dön.
Sabah döneceğim. Seni seviyorum. Hadi görüşürüz. Kapatmam lazım.
Tamam görüşürüz.
Sevgilinle de konuştum biraz, şöyle yatağımın altına koyayım telefonumu da <laughs> evdeymişim gibi. Arkadaşlar saatimiz tam olarak 1:51, yani 2'ye geliyor. Serkan geldi. Bana şunu getirdi. Hem tüpü de getirdi bu arada. Bunu getirme sebebi de şey, eğer biri gelirse, köpek möpek gelirse bunu fırlat dedi. Teşekkür ederiz ona, Allah <laughs> razı olsun. Ama geri gitti. Şu anda burada sizle ben varım. Siz beni korursunuz arkadaşlar. Şimdi noodle yapacağız. Yemin ederim terk edilmiş evde noodle yapan ilk insanım. Bu da birazcık gurur verici ama birazcık da korku verici. <laughs> Ben tava aldım. Hemen şu anda ya dur çakmak aldım inşallah yanıma. Allah'ım ne olur çakmak yanımda olsun. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Çakmak yok. Aç kalmak istemiyorum. Yemin Serkan'ı arasam Serkan artık küfür edecek bana. Nasıl yanıyor lan bu tüpler? O yüzüme gelmesin. Ah. Tamamdır. Arkamdan ses geldi. Yemin ederim arkamdan ses geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Su nerede? Heh, burada. Suyu almayı unuttum sandım. Bu suyu idareli kullanmam lazım. Yoksa başka suyumuz yok. Ama bence bu kadar yeter ya bana sabaha kadar. Buna da noodle pişse yeter. Oh, iki tane böyle noodle aldım. Bunları yapacağım ama suyum ısınsın ilk. O sırada biz de evi mi gezsek? O sırada biz de yukarı kata falan mı baksak arkadaşlar bu su kaynayana kadar. Şu anda böyle duruyor. Çıldıracağım. Böyle yerde uyuyorum ya. Şuraya bak. Bir de etrafa bak. Bir burası. Bir şurası. Her yer böyle gözüküyor. Hele şuradan mesela biri girse direkt atlar yani. Bir de giriş de şurada.
Giriş de şurada. Evet, buradan direkt girer, beni burada kaparlar. Biraz da yukarıya bakmak istiyorum. Su kaynayana kadar birazcık da yukarıya bakayım. Of ya, buradan içeri girmeye çok korktum şu anda. Şuradan içeriye girmeye. Şu an çok bir gerildim. Girmeyeceğim. Yok arkadaşlar. Yemin ederim yemedi. Hiçbir şekilde giresim yok şu an oraya. Suyumuz kaynamış mı acaba? Çok az daha var kaynamasına. Saat de geçmiyor. Saat 1:55 olmuş. Şapkamı takıp değişiklik yapayım kendime. Bence koyayım ya, kaynar. Şu anda birazcık ısınmış. İstediğim kadar yere atabilirim değil mi burada arkadaşlar? Çünkü burası terk edilmiş bir yer yani. Zaten yerler çöp içinde. Zaten çok kötü kokuyor. Sanki sıçmışlar gibi. Sıçmışlar bu arada köpekler. Onun kokusu. Şu soslarını böyle koyayım da. Yemin ederim var ya, terk edilmiş evde noodle yapan ilk insanım ya. Onu iki paket yeter bence bana. Sabaha kadar buradayız Mugo. Karnını tok tutmaya bak. Bırak hayaletleri mayaletleri. Düşünme kötü kötü şeyler. Bu arada ben burada tek değilim gibi düşünmeye çalışıyorum. Yukarı katta Sıla var. Sonra Serkan var. Siz varsınız. Ben burada yalnız değilim. O şekilde düşünüyorum. Çatalım nerede? Çatalımı da almıştım. Nerede? Yok ya, çatalımı unutmamışımdır herhalde. Peçete bile aldım arkadaşlar yanıma. Tamamdır. Su mu sıcak değildi acaba ya? Böyle kaldılar bunlar. Biri geçiyormuş gibi geliyor bana şuradan ikide birde. Bir de şu ışık gözüme vurduğu için gelen kişiyi falan da göremiyorum. Bir tek şurayı falan görebiliyorum. Bir de burayı görebiliyorum. Başka da gördüğüm hiçbir şey yok. Arkadaşlar <laughs> bu videoyu lütfen beğenin. Biraz oturmam lazım. Ayaklarım çok ağrıdı ayakta durmaktan. Evet. Şu anda burası bence çok iyi. Şöyle oturduk mu? Tamam. Oluyor. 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 Tamam. Bence bunun altını kapatmalıyım artık. Oldu çünkü. Şimdi bunu tabağa alacağım. Bu benim noodle tabağım. Ah! Kamera düştü. Kamera düştü arkadaşlar. Aklım çıktı. Yemin ederim aklım çıktı dedim. Bir şeyler oluyor galiba. Şu an böyle düşmezsiniz inşallah. Biraz şöyle çevireyim sizi. <laughs> Noodle tabağımdan bahsediyordum. Bunu her yere götürüyorum. Her yere götürüyorum derken her yere götüreceğim artık. Ah, çok sıcak, elime sıçrıyor. Arkadaşlar bence bana şu kadar yeter gibi ya. Daha fazla alamıyorum. İnşallah üstüme devrilmez. Soslarını dökmem lazım. Islak mendil de yanıma aldım. Ellerim pislendi çünkü yeri falan da elledim. Güzelce karıştıralım bakalım nasıl olmuş noodle'ımız. Peki ben bunu noodle'ı yedikten sonra ne yapacağım? Çok sıkılırım burada ya. Arkadaşlar yaptım valla. Ama şunu yemeden şu tüpü kendimden uzaklaştırmam lazım. Arkadaşlar bunun içindeki sıcak suyu yere döksem çarpılır mıyım ya? Öyle bir şey okumuştum. Sıcak su dökülmezmiş her yere. Şöyle uzağa koyayım. O zaman bunu şimdilik şöyle cam kenarına falan koyayım, yoksa dökülmesin üstüme başıma. Aslında ısınmak için de kullanabilirim bunu elimi ya, böyle ısıtmak için. Mantıklı geldi şu an bana böyle ısıtmak. Neyse camın kenarına koyayım. Kendimi çok kötü hissediyorum şu anda. Gerçekten ellerimi direkt yıkamam lazım. <laughs> Sakın noodle'umun içine düşme. Az kalsın noodle'umun içine düşüyordu lan. Şimdi arkadaşlar noodle'umu götüme taşlar battı bu arada. Böcek böcek gelmez değil mi lan buradan? Aa, sinek var burada.
Artık yok. Şimdi noodle'ımı yerken biraz TikTok izleyeceğim. Biraz zamanın geçmesi için bir şeyler yapmam lazım çünkü. Ulaşımla ben çıktım karşıma. Şu anda çok üzgün hissediyorum. Arkadaşlar size sohbet edeyim bari. Şimdi kesin bu içeriğimi de çalanlar olacak. Kesin çalan olacak. İsim vermeden, asla isim vermeden diyecekler ki yurt dışında da çekildi bu. Yok işte birkaç YouTuber arkadaşım çekti falan diyecek. Ama bu içeriği sadece ben çektim. İstediğiniz gibi araştırabilirsiniz. Tek başına kimse terk edilmiş bir evde kalmadı böyle. Çalarlarsa baskın yapmaya gideriz arkadaşlar. Melih Yıldırım çekti diye. Hırsız yazarız bütün herkese. Emek çalmak neymiş? Çok bağırdım. Sesim yankılandı lan. Benim çiğ köftem vardı ha. Acaba çiğ köftemi sonra acıktığımda mı yesem? Sabaha karşı falan. Ben bunu yiyip geliyorum. Arkadaşlar yemeğimi yedim. Suyum nerede? Çok susadım şu an. Of, burası o kadar çok dağınık ki. Ha, buradaymış. Kaybettim sandım. Saat kaç oldu? Oha. Saat 2:25 olmuş. 2:30 olmuş neredeyse. Çok çabuk zaman geçti burada. Ama noodle yerken çok gerile gerile arabalar geçiyor. Ondan bile korkuyorum. Şimdi uzanacağım. Biraz TikTok izleyeceğim. İnşallah üstünde böcek böcek gezmez. Yemin ederim üstünde böcek gezerse çok korkarım arkadaşlar. Siz de şöyle alayım. Şöyle. Şapkamı da çıkartayım artık. Bakın. Şu anda size manzaramı çekeceğim. Çok korkunç. Tavan böyle. Şu anda çantam. Her yer. Çok korkunç. Yatınca daha çok gerildiğimi hissettim. Şu ışık inşallah kapanmaz. Şarjlı inşallah vardır. Bu ışık mutlaka kapanacak bir gün. Ama ben galiba powerbank aldım mı hatırlamıyorum ama birazdan bakarım. Şimdi biraz TikTok izleyeceğim. Yerler çok taşlar çok sert. O yüzden rahat değilim hiç. Hatta YouTube videosu izlemeyi düşünüyorum. YouTube videomu izleyeceğim. Uy, inşallah böcek yoktur ya burada. Ben çok kötü hissediyorum arkadaşlar. <laughs> Korkuyorum. Saat 3 oldu ve zaman asla geçmiyor. Birazcık dışarıda oturmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü burası beni çok bastı. Böyle sanki buramda böyle bir öküz oturmuş gibi hissediyorum. Böyle kötü hissediyorum yani kendime açık konuşmak gerekirse. Sanki böyle daha önce hiç evim olmamış gibi. Yani böyle sanki hiçbir şey yaşamamışım da sanki hep burada yaşıyormuşum gibi hissettim bir an böyle. Psikolojim alt üst oldu. Ve sürekli abuk subuk sesler de duyuyorum. O da beni çok korkutuyor. Yani böyle çıtır çıtır sesler duydum yukarıda. Şuradan da bir tane böcek geçti. Onlar beni çok korkuttu arkadaşlar. Kendimi çok kötü hissediyorum. Birazcık hava almak için bahçede oturmak istiyorum. Bahçesi mi var evin? Bahçe midir nedir? Orada oturacağım biraz. Işık hala kapanmadı ama şarjı 2 kaldı. Ya 2 kaldı derken 2 diş kaldı. İnşallah kapanmaz. Burada oturacağım ya. En azından böyle dışarısı gibi hissediyorum ya. Burası böyle biraz daha iyi hissettiriyor. En azından ayı falan görüyorum. Ne zaman sabah olacak ya? 3:19. Saat 3:19. Geçmiyor ya, benim sinirim <laughs> bozan şey bu. Acaba Sıla'yı mı arasam biraz, onunla mı konuşsam, sohbet etsem? Ya da Serkan'ı bir arayayım, yoklayayım bakayım ne yapıyor. Uyumuyor mu diye bir kontrol etmek istiyorum arkadaşlar Serkan'ı.
Beni unutmadılar inşallah. Şu an ağlayacak gibi hissediyorum kendimi ya. Ağlayacağım şu anda arkadaşlar. Uyudun mu lan?
Alo.
Uyudun mu oğlum?
Yok oğlum be, ne oldu, geleyim mi? Bir şey mi var?
Hayır, hayır, hayır. Uyudum mu uyumadım mı diye bir arayayım dedim.
Ha yok yok, uyumadım oğlum, ne uyuması, o kadar da değil.
Ne yapıyor?
İyi valla oyun oynuyorum bizimkilerle, CSGO falan. Sen ne yapıyorsun?
Oğlum zaman hiç geçmiyor ya.
Ulan olur mu kaç? Oha saat 3.30'a yakın lan. Saat 3'ü kaç geçiyorsun? 25 mi geçiyor?
3:21.
3:21. Oha saat 3:21 geçiyor lan.
Ne oha, peki çok mu geçiyor? Bana hiç geçmemiş gibi geliyor.
Ben seni kaç gibi bıraktım oğlum? Kaçtı saat ben seni bıraktım?
1.30 muydu neydi? Ben teminden beri yemek yaptım, yemek yedim, uzandım, TikTok izledim. Şarjım 19 kaldı. Allah'tan yavaş yavaş düşüyor.
Ha iyi bari. Ama onun dışında bir sıkıntı yok değil mi? Gelen giden.
Hiç kimse gelmedi de ben çok korkuyorum ya. Sen uyuma da ben bir şey olursa seni yine de arayayım.
Tamam istiyorsan. Tamam istiyorsan bitir geleyim alayım seni.
Hayır hayır ya, biraz daha dururum.
Peki.
Tamam.
Sen biliyorsun.
Hadi.
Tamam hadi dikkatli ol ha.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar Serkan'ın uyumaması biraz da olsa böyle içimi rahatlattı. Eğer uyusaydı, mesela şu an onu o telefonumu açmasaydı var ya, ben buradan ağlaya ağlaya <laughs> caddeye çıkar, otostop çeker. Derim ki beni evime götürün ne olur derdim. Neyse birazcık TikTok izlemeye devam edeceğim burada arkadaşlar. Arkadaşlar saat <clears throat> sesim gitti bu arada. Saat 4 oldu. Şöyle göstereyim. Ve benim için sanki zaman çok zor geçiyormuş gibi hissediyorum. Ama midem bulanıyor çünkü kokudan. Koku şu an benim içime kadar girdi arkadaşlar. Rahat olabilirim aslında. Çünkü Serkan oyun oynuyor şu anda. Uyumaz. Sıla uyuyor mu acaba? Onu çok merak ettim. Sıla'yı aramak istiyorum aslında. Bir mesaj atayım bakayım ona. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahi Allah sümet yamelit. Allah arkadaşlar şarjı bitti ışığın. Işık feneri açamıyorum şu anda. Işığın şarjı bitti. Bismillahirrahmanirrahim. Powerbank nerede ya? Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahi Allah sümet yamelit. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen çok büyüksün Rabbim. Oh. Aklım çıktı. Allah'ım aklım çıktı. Kalbim arkadaşlar. Aklım yerinden oynadı. Yemin ederim kalbim duruyordu resmen. Ben eve mi gitsem ya? Gün kaçta doğuyor? Ben bu elektrik kesintisinden sonra bir daha yemin ederim adrenalin yükseldi ya resmen. Dur Serkan'ı mı arasam ne yapsam şu an hiç bilmiyorum. O an burayı karanlık, zifiri karanlık görünce Ne yapacağım ya? <laughs> Benim bozuldu şu anda. Dışarı çıkayım bence ben. Birazcık dışarı çıkmak istiyorum arkadaşlar. Burada durmayacağım. Bari dışarıda oyalanmak istiyorum çünkü çok kötü bir şey oldu sandım. Yemin ederim çok kötü bir şey oldu sandım. O yüzden aklıma bin bir türlü ne aklınıza ne gelebiliyorsa her şey o an benim aklıma geldi yani. Birazcık dışarıda duracağım. Nereye gitsem ki? Bakar mısınız arkadaşlar arkama? Nereye gidebilirim ki yani? Bakın. Şurası biraz aydınlık gibi. Şurası. Oraya mı yürüsem acaba? Bilmiyorum ki. O şu anda ne yapacağımı hiç bilmiyorum yani. Orada da bir şey görüyormuşum gibi geliyor. Parlayan bir şeyler var. Ben o içeri bir daha girmek istemiyorum arkadaşlar. Bir şeyler varmış gibi hissediyorum orada. Şu an. Bu ne ya? Bu nasıl bir ağaç amına koyayım? Tövbe tövbe. Küfür etmeyeceğim. <laughs> Korkuyorum. Şu ne lan? Neyse. Şimdi bir şey olur. Yatır matır vardır. Biraz zamanın geçmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Kameranın şarjı bitmesi için kapatacağım. Birazdan açacağım kamerayı. Burada duracağım ben max. Yani ya müzik açarım ya bir şey açarım. Şu an kafayı dağıtacak bir şeyler bulmam lazım. Şarjı da bitmeden kameranın. Çünkü çok az kalmış bu da. Telefonun da şarjı çok az kaldı. Şu an en azından burada falan oturacağım ama buraya hiç oturmak istemiyorum. Arkadaşlar saat 5:24. 1,5 saattir dışarıdayım. Ayaklarım vardı artık. Ayakta durmakta. Çünkü biraz orada oturdum. Telefonumun şarjı şu anda. Telefonumun şarjı da çok bitti. Serkan'ı arayacağım. Uyuyor mu, uyumuyor mu diye. Konuşmayı bile unuttum. Bakayım. Olmadı gelip alsın beni arkadaşlar. Çünkü sabah oldu.
Ya.
Yine uyudun sandım lan. Alo.
Ha sonra
Uyudun mu sen?
yok be, azıcık kestirdim.
Sesin niye böyle geliyor? Uyumuşsun oğlum lan sen.
Uyumadım oğlum, azıcık kestirdim lan. Ne yaptım, bir şey var mı? Kaç kere aradın beni?
Ben çok sıkıldım ya. Az önce, bir saat önce ışık kapandı, şarjı bitti.
Aa,
Çok korktum. O zaman arayacaktım seni beni alman için ama biraz dışarıda oyalandım. Şimdi çok daha korkuyorum. Çok yoruldum.
Tamam, bir saatin falan kalmış zaten. Gelip alayım seni ben. Ancak gelirim.
Bir saat mi kalmış?
Ha, bir saat, 1,5 saat falan kaldı. Öyle bir şey kaldı.
Güneş doğuyor mu o zaman?
Evet, doğmuş olacak. Yani böyle hafif aydınlık olacak. Güneş tam doğmasını beklersen 8 neredeyse yani.
Tamam tamam o zaman öyle yapalım.
Tamam, çıkıyorum ben şimdi.
Tamam sen yavaştan çık.
Tamam hadi bay bay.
Arkadaşlar Serkan diyor ki zaten diyor bir saat kalmış. Bir saat sonra diyor hafif diyor hava diyor açıyor gibi olur diyor. Yani en azından güneş doğuyor gibi olur diyor. Mavilik olur diyor. O yüzden biraz daha dayan. Ben gelene kadar zaten hava aydınlanmış olur dedi. Ben de acıktım, çiğ köfte yiyeyim. Çiğ köftemiz var. Çiğ köftemi yiyene kadar inşallah Serkan gelir. Bu ne ya? <laughs> Bu kadar büyük. Tövbe yarabbim. Psikolojim çok bozuldu. Eve gider gitmez yatağıma sarılacağım. Çok uykum geldi. Benim uyku düzenim 11-12 dedim ben uyurdum.
Şu an çok uykum var. Mesela bu sessizlik beni çok geriyor. Keşke laptopumu alsaydım. Film falan açardım. Midem çiğ köfteyi beğenmedim. Midem almadı şu an bunu. Cipsim var, cipsimi yiyeyim bari. Kameramın şarjı ne kadar kaldı? Eyvah. Eyvah, kameramın şarjı bitiyor. Arkadaşlar Serkan gelince açacağım kamerayı. Arkadaşlar güneş doğdu. Zaten uykusuz kaldığım için bütün bedenim ağrıyor. Güneş de doğdu doğacak. Hava aydınlanmaya başladı. Bu arada ben telefondan çekiyorum şu anda. Çünkü kameramın şarjı bitti. Az önce çektiğim görüntülere bakayım falan dedim. Kapandı kamera. Şu an çekmiyor. O yüzden telefondan çekiyorum. Serkan gelince kamerayı açacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Arkadaşlar Serkan geldi. Serkan.
Oğlum sen bayağı burada yatmışsın lan.
Ben çok korktum oğlum. Beni götür çabuk buradan.
Tamam hadi gidelim. Sen arabaya geç hatta bunları ben toplayayım bir dakika.
Yo yo, yardım ederim sana. Videoyu kapatayım. Sonra şey yapayım. Sen tutsana şöyle kamerayı. Kamerayı tut böyle. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Şu anda çok yorgun ve çok bitkin hissediyorum. <coughs> Umarım hasta olmam. Çünkü burası çok mikropluymuş gibi geliyor bana. Ve mikrop boğazıma çok girmiş gibi hissediyorum. Serkan çok şükür ki geldi. Havaya aydınlattık artık. Yatıya kalmış gibi olduğumu düşünüyorum. Güneş doğdu doğacak zaten. Hava zaten mavileşti. Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm. Kocaman bay bay. Çok yoruldum. Çok kötüyüm oğlum.